Selam arkadaşlar. Bugünkü konumuz apayrı. Bugünkü konumuz çiftçilerimiz ve süt işi yapan mandıracı arkadaşlarımız, çiftçilerimiz yani. E, aldığımız son bilgiler ve verilere göre zararlar daha da büyüyor. Artık çiftçilerimiz süt üreten ineklerini kesim noktasına geldi. Artık mezbahalarda Holstein diye bildiğimiz e, süt verimi en iyi olan inekler normalde damızlık hem üretilirdi hem sütünden alınırdı ve üretim daha da çok arttırılırdı eski yıllarda, ama şu an tamamen kesime gönderiliyor. Neden? Çok hızlı anlatacağım. Artık videolarımız çok hızlı, ana temalarla beraber detayları daha da ilerleyen zamanda. Şimdi yaptığımız sohbette Uluslararası Süt Konseyi diye bir konsey var arkadaşlar. Sütün fiyatını belirliyor. Diyor ki ben diyor e, çiftçiden diyor sütü on yedi T L elli kuruştan alırım diyor. Ama çiftçinin maliyeti minimuma çektiğimiz zaman maliyet çıkıyor yirmi T L, yirmi bir T L. bir litre sütün maliyeti. Yani her şeyi kıstığı zaman minimum maliyetteki çiftçinin yirmi T L ile yirmi bir T L. Konseyin de aldığı fiyat on yedi buçuk T L. Arada zarar üç T L, üç buçuk T L. bir litredeki çiftçinin zararı. Şimdi bu çiftçinin maliyeti neye göre hesaplanıyor arkadaşlar? on not aldım. bir. Yakıt çok büyük gider. Her gün yakıtın artması çiftçileri en büyük eksiye götüren şeylerden bir tanesi. iki. Veteriner hekim ücretleri. üç. İşçilik. dört. Yem fiyatları. Elektrik, su. Bu maliyetlerin hepsi bindiği zaman sütün fiyatı tamamen yirmi T L ile, litresi yirmi T L'ye maliyeti var. Sütü e, mandıralarda, çiftliklerde üretildi ve mandıraya çiftlikten, ahırlardan mandıralara transfer olacak. Ki peynir yapılsın, kaşar yapılsın, işte süt yapılsın, süt yapılsın, paketlensin falan. Bu esnadaki bu nakil bile, soğuk hava tankları ve nakli bile inanılmaz maliyetler. Bu da çiftçiyi inanın iyice zor duruma gelmiş ve görüştüğümüz şeylerde e, peynir yapan mandıralar inanılmaz derecede sıkıntıya düşmüş. Çünkü süt fiyatları istedikleri fiyattan temin edemedikleri için yüksek fiyattan almaya çalışıyoruz. Bu sefer de maliyetler artıyor. Bu sefer de market zincirlerine düştüğü zaman veya pazarlara düştüğümüz zaman e, fiyatlar bir kiloluk peynirin fiyatı, kaşarın fiyatı, yoğurdun fiyatı afaki fiyatlara çıkmaya başlıyor. Onun dışında bu noktaya gelene kadar çiftçi diyor ki biz diyor bir inek günde kırk litre, otuz beş litre, kırk iki litre süt veren bir inek, biz kar etmemiz gerekirken tamamen şu an zarardayız diyor. Yani şöyle düşünün, kırk litreden hesaplarsak kırk çarpı üç liradan, yani bir inekten yüz yirmi T L günlük zararı var çiftçinin. Düşünebiliyor musunuz? Yani kar edeceğim diye düşünen bir işletme, adamın yüz tane ineği olmuş olsa günlük zararı on iki bin T L arkadaşlar. Hiçbir şey yapmadı. Kar yok, tamamen zarar. Bunun tam tersi olması gerekiyordu. Yani bir ahırda e, yüz tane inek olmuş olsa bir litreden beş lira kazanmış olsaydı bir e, çiftçi yüzü gülecekti ama şu an imkanı yok ve bütün herkes ahırları boşaltılıyor ve tamamen kesime gidiyor arkadaşlar. Bu da e, Türkiye ekonomisi için, bizler için üzücü bir durum. Yapmamız gereken politikalarda bazı değişiklikler olması gerekiyor. Bunu da Tarım Bakanı, Orman Bakanı bunlar el atması lazım. Ne? Çiftçiye bir kere yakıtta nasıl teknelere bedavaya yakın bir fiyat veriyorsa çiftçiye de aynı fiyattan yakıtı belirlemesi lazım. Ne yapması lazım? Özel veterinerlerin dışında tarımın veterinerleri, belediyenin veterinerleri, maaş alan veterinerler, devlet politikasındaki olan veterinerlerin gidip hizmet vermesi gerekmekte. Ne yapması lazım? Yem fiyatlarını minimuma düşürmesi lazım. Yani devlet e, ticarethane gibi değil, ülke halk sağlığını, halkı düşündüğü için e, yemi minimum fiyata çekmesi lazım ki üretim olsun. E, herkes etini, sütünü, proteinini, her şeyini en iyi şekilde karşılayabilmesi için bu bir devlet politikasıdır arkadaşlar. Kar güdülmez yani bu işte. E, buna dikkat etmesi lazım. Ne yapması lazım? Çiftçilerin normal elektrik ve su abone fiyatlarını bizler atıyorum elektriği ve suyu işte beş birimden, üç birimden, iki birimden bize fatura kesiliyorsa onlara belki dörtte bir fiyat verilmesi lazım çiftlik yapanlara. Ve bunlar devletin kayıt politikası olması lazım. Biz nasıl bir klinik açarken on yedi on sekiz maddeyi Tarım Bakanlığı'na bildirip klinik açabiliyorsak, adam çiftliği açar, açacağı zaman bütün belgeleri tamamladı. Tarım Orman Bakanlığı'na verdi ve artık çiftlik onayını aldı ve hayvanları süt için yapıyorsa, bunu üretime başlıyorsa o zaman devlet diyecek ki kardeşim senin yakıtın tekneler nasıl biz elli liradan alırken onlar beş liradan alıyorsa Ona da beş lira verecek, üç liraya verecek ya da neyse fiyatlar minimumdan çiftçiye de verecek. Ne verecek? Yem desteği yapacak. Diyecek ki senin ahırın yüz hayvanlık, yüzde yüz dolu mu? Dolu. O zaman senin veteriner hekim çıkartacak, bakanlığın veteriner hekimi. Diyecek